Samsunspor, Trendyol Süper Lig'in on dokuzuncu haftasındaki sahasında Kocaelispor ile sıfır ila sıfır berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından Samsunspor Lig'de yirmi yedi puanla yedinci sırada bulunuyor. Kocaelispor ise yirmi dört puanla sekizinci sırada bulunuyor. Maçtan dakikalar yirmi üçüncü dakikada Balok'un defansın arkasına uzun pasında ceza sahası içinde topla buluşan Tayfun Bingöl'ün yerden şutunda kaleci Okan Kocuk Meşin yuvarlağı bloke etti. kırk ikinci dakikada Celil Yüksel'in ceza sahası dışından sert vuruşunda top yandan out'a gitti. kırk beşinci dakikada çalımlarla ceza sahası içine giren Agyei'nin yerden vuruşunda Meşin yuvarlak out'a çıktı. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır ila sıfır sona erdi. elli dördüncü dakikada Rivas'ın pasında ceza sahası dışında topla buluşan Keita'nın sert vuruşunda üst direğe çarpan Meşin yuvarlak out'a çıktı. elli sekizinci dakikada Soner Gönül'ün ceza sahası dışından sert vuruşunda topu kaleci Gökhan Değirmenci bloke etti. yetmişinci dakikada Rivas'ın ceza sahası çizgisi üzerinden sert vuruşunda top direğin dibinden yandan out'a çıktı. doksanıncı dakikada Soner Gönül'ün ortasına ceza sahası içinde iyi yükselen Yalçın Kaya'nın kafa vuruşunda top, direk dibinden out'a çıktı. Karşılaşma sıfır ila sıfır eşitlikle sona erdi. Stat, yeni on dokuz Mayıs hakemler, Yiğit Arslan, Erkan Akbulut, Özcan Sultanoğlu Samsunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, Satka, Van Drongelen, Soner Gönül, Celil Yüksel, D K. kırk altı N T C Hem, Meykaumbu, Elais Tavşan, D K. altmış sekiz Mendes, Yalçın Kayan, Asomu, D K. yetmiş dört Tahsin Bülbül, Marius Muandilmadji, D K, altmış sekiz Ndiaye, Kocaelispor, Gökhan Değirmenci, Ahmet Oğuz, Dijik Stil, Balok, Haydara, Tayfur Bingöl, D K. altmış sekiz Samet Yalçın, Line T T Y, D K. kırk altı Rivaş, Agyei, D K. yetmiş dokuz Can Keleş, Kita, Şov, Petkovic, D K. seksen sekiz Serdar Dursun, Sarı Kartlar, D K. altmış iki Şov, D K. altmış dört Tayfun Bingöl, Kocaelispor, D K. yetmiş bir Yalçın Kayan, Samsunspor.